Çorum'un Sungurlu ilçesinde anne kedi, yavrusunu ağzında taşıyarak getirdiği veterinerde tedavi edilmesini sağladı.
Kliniğimizde otururken bir anne kedi geldi. Sanki bir yardım ister gibiydi. Yavrularını getirdi, yavrusunu getirdi ve yavrusunda göz enfeksiyonu olduğunu tespit ettik. Gerekli tedavilerini yaptık, geri anneye teslim ettik. Yani biz bunu bir anı olarak çekmiştik, öylesine paylaşmıştık ama videonun bu kadar yayılacağı, viral olacağını düşünmedik.